Su çok azılı bir şekilde akıyor. Ama inşallah geçmeyi başaracağız. Sıkıntı olmadan değil mi?
Hayır.
Sıkıntı olur mu?
Bence olmaz.
Olmaz. Bence de. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, keşfedeceğimiz bölgeye geldik. Harika bir bölge yakaladık arkadaşlar. Şöyle de size göstermek istiyorum. Gel bakalım Eymen. Evet arkadaşlar. Burada böyle bir kısım var. O kısımdan ee, bir kontrollerimizi sağladık. Harika bir kuytu mağara in şeklinde bir sinyal aldık. Şimdi size onu göstereceğim. Alan taramamız içeri gösteriyor arkadaşlar. Dedektörle kontrollerimi sağlamadım. Onu da sizin huzurunuzda sağlayacağım. İnşallah kayda değer güzel bir sinyaldir. Ve e, eğer tam olarak içeriye verirse içeride çalışma gibi bir olanağımız olacak. Allah yardımcımız